Hain muz seni. Şimdi her muz cumhuriyetinin olduğu gibi bizim de en kıymetli, en kıymetli muzların bizde olduğunu dünyaya kabul ettirmemiz lazım.
Bir muz varilimiz olmalı.
En özel, en güzel, harika derecede bir muz üretmeliyiz.
Bir atla şunu.
Yani bunun gerekirse tatlısı, dondurması, yani içeceği ve dahi bir dünya ürünü.
Muzlu süt.
Süt, yani bak süt ürünü diye bir şey vardı ya, artık muz ürünü diye bir şey yapmamız lazım. Tamam?
Muz ve muz ürünleri. <laughs>
Safkan muz, işte soğutulmuş muz, sıkılmış muz, dondurulmuş muz, sıvı muz, katı muz, az pişmiş, çok pişmiş, tarlada erken toplanmış, olgunlaşmış.
Ama bir şey diyeceğim.
Öyle, o erkeği olacak muhabbeti dönsün istiyorum.
Sen beni dinle, beni beni.
Heh,
Bak biz hem Pasifik muzu hem Atlantik muzu yetiştirebiliyoruz. Tamam mı? Ama Akdeniz muzu yetiştiremiyoruz. Akdeniz'den toprak alsak, Akdeniz muzu diye pazarlasak.
olabilir. Enteresan bir fikir. Muza ticaret yapalım. O zaman bir diplomatik hak ettin sen. Al bakalım. Ee, şimdi ufak bir sorun var.
Neymiş?
Bize çok fazla asker lazım.
<laughs> Onu hallediyorduk biz bir şekilde ama hatırlamıyorum nasıl.
Silah geliyordu Fokus'tan galiba.